Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bir cumartesi gününden hepinize merhabalar. Flash'ta ilk defa bir uzun yol sayılmayacak kadar 200-300 kilometrelik bir yola gideceğiz. Bir şöyle bir kayıt alalım dedik. Uzun yolda çünkü illaki bekleyenler oluyordu. Devir oranı olsun, yakıt olsun vesaire. Hepsini görmüş olacağız bugün. Bir de <clears throat> bir abimizle görüşeceğiz. Çoğu kişi tanır. Şu anda Çorlu ayrımı ışıklardayız. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz hala da. Ortalama 120-130 gideceğiz. Biraz basmamız gerekiyor bugün. 3500 devirde yaklaşık 140 km hıza ulaşıyor bu araba. Yani öbür Renault gruplarına göre şanzımanı bayağı uzun. Bu şekilde gittiğinizde de yakıt tüketimi öbürlerine göre biraz daha az oluyor. Ortalama Rainbow bu hızda şu anda 4000 devir civarında yapıyordu. Bu daha 3500 devirde. Bu da içeri ne bir motor sesi alıyor, ne bir ses alıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Yani Renault 9'da mesela bu hızlarda ortalama 4100-4200 devirde falan gidiyorsunuz. Bu adamın başını bayağı bir ağrıtıyor işte uzun yol bakımından. Bunda çok rahat şekilde gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Hava da biraz rüzgarlı. Şöyle bir 3000 devir yapalım. 3000 devirde de ortalama 120 km yapıyor tam. Olması gereken hız değerleri normalde bunlar. Evet, kilometremizde anlık şöyle 25.000 olmak üzere, onu da çekelim. Anlık 25.000'e gidiyoruz. Evet arkadaşlar, otobana bağlandık. Şu anda Avcılar'a doğru gidiyoruz. Anlık 25.000 kilometre olduk. Şu anda yani 22.000'den beri sorunsuz, sıkıntısız kullanıyoruz arabayı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Sadece benzini koyuyoruz, geziyoruz ara sıra öyle. Yani gidişi olsun, duruşu olsun, çok başka bir araç.
Bu arabanın hızı bu yani. Şu şekilde 3100-3200 devirde 130'la çok rahat bir şekilde seyredebiliyorsunuz. Zaten daha altına gitme şansınız yok. Yani şanzıman çok uzun olduğu için sizi 2500 devirde, 2000 devirde pek yürütmüyor. Yani 4'e falan almanız gerekiyor arabayı. Yani öbür arabalara göre sanki bir vites fazla gibi geliyor. Hani anca bu şekilde gitmeniz lazım ki herhangi bir yokuş falan çıktığında böyle gaza bastığınızda araba biraz daha kendini toparlasın, biraz daha iyi yürüsün. Yani yoksa düşük viteste falan bastığınızda şanzıman çok ağır olduğu için, yani uzun olduğu için pek iyi tepki vermiyor araba. Yani bir vites düşmeniz lazım o sırada ama bu şekilde girerseniz hiçbir sıkıntı yaşamazsınız. İlk gişelerden geçeceğiz şu anda. Otobana daha yeni girdik. Esenyurt tarafından da Avcılar'a doğru ayrılacağız arkadaşlar. Mesela şu arabanın şu huyu vardır mesela. Gazdan ayağını çektiğinizde araba sanki böyle yani frene basıyormuşsunuz gibi kendini kapatıyor. Yani bunu şehir içinde gezdiğinizde daha iyi anlıyorsunuz. Şu anda mesela hani frene basmışım gibi araba bildiğiniz durdu gazdan ayağını çekince. O olay çok güzel. Ya öbür arabalarda mesela yok o. Yani bu gruptaki arabalarda o olay hiç yok. Yani salarsınız sadece kendi hızında gider arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Avcılar'a doğru giriş yapacağız. Yavaştan ilerliyoruz. 120-130 civarında. Yakıt olarak da ortalama şehir içinde hala daha 2 lira yakıyoruz. Şu anda bir indirim geldi benzine. Belki biraz daha düşer ama artık deneyeceğiz. Bakalım. Avcılar tabelalarını gördük yavaştan. İstanbul'a tam olarak giriş yaptık. Çok aşırı bir rüzgar var yolda. Evet arkadaşlar, şimdi söyleyelim. Harun Özcan abimizin yanına gidiyoruz şu anda. Kendisi konumunu attı. AutoJoy Auto Club'a doğru şu anda gidiyoruz. Evet, rüzgar gerçekten bayağı şiddetli.
Evet arkadaşlar, şu anda geldik. Yok.
Acayip bir yerde. Geçen hiç 123'lük bana mı şey var mı? 160.
Halledeceğim sen biraz. Harun.
Açmıyor.